Tarihlerimiz 4 Kasım 2025 günlerden Salı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerikan borsaları hakkındaki gelişmelerden kısaca bilgiler vereceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, öncelikle bugünün Salı gününün ekonomik takvimine bakıyoruz. Bakın bugün Amerikan borsalarında Fed'den Bowman'ın konuşması olacak. Amerikan saati 14.35'te. Bakın şeyden yine fabrika siparişleri var aylık. %1.4 beklenti var. Daha öncesi eksi %1,3'tü. Yine bugün önemli olan verilerden birisi iş imkanları ve personel değişim oranı JOLTS açıklanacak. Bakın önceki 7222 milyondu. Şu anki beklenti önceki buydu ve bu bugün ne olacağını göreceğiz. Bakın Amerika'da yine bugün kazanç takvimine baktığımızda bugünkü kazanç takviminde özellikle Amerika'da 305 tane şirket kazanç raporunu açıklayacak. Bunların arasında önemli olan AMD var, Uber var. Bakın bunlar önemli şirketler kapsıyor. Önemli şirketler arasında. Yine çarşamba günü kazanç takvimine baktığımızda 387 tane şirket bilançolarını açıklayacak, kazanç raporlarını. Perşembe günü yine önemli bizim için. Bakın Magnificent Seven dediğimiz hisse senetlerinden olan hisse senetlerinin özellikle kazanç takviminde kazançlarını açıkladıkları gün genelde borsalar yukarı yönlü hareket ediyor. Bakın 3 haftadır da söylüyorum. Amerikan borsalarında endekslerin yukarı yönlü gitmesindeki sebeplerden bir tanesi bu şirketlerin kazanç raporlarını açıklamasıyla birlikte gerçekleşiyor. Bakın özellikle dün önemliydi. Bakın dün Palantir'in kazanç raporları vardı. Endeks bugün piyasa işlemi öncesinde, açılmış öncesinde %1,24 eksiyle başladı. Sebebi 2026'nın tamamında şirket görünürlüğünün olmamasından dolayı. Yani Palantir'in 2026 yılının tamamında şirket görünürlüğünün olmamasından dolayı Palantir %5,6 düştü. Yani söylediğimiz gibi bu haftalarda yine endekslerin yukarı ve aşağı yönlü hareketlerinin olması bekleniliyor. Çünkü zaten yavaş yavaş kazanç raporlarının sonuna geliyoruz. Dediğim gibi kazanç raporlarının Açıklanacak firmaların özellikle de Magnificent Seven dediğimiz büyük yedili şirketlerin kazanç raporlarını açıklamasıyla endeks yukarı ve aşağı yönlü hareketler gerçekleştirebiliyor. Bakın hemen buraya gidelim. Goldman Sachs ABD'deki kapanışla alakalı bir söyleşisi vardı. Hemen onu aktaralım. Biliyorsunuz Amerika'da federal hükümet hala kapalı. Amerika'da federal hükümetin kapalı olması çok uzun sürüyor. Yani bugün salı günü gece yarısından itibaren en uzun kapanma olmuş olacak. Tarihe bu şekilde geçmiş olacak. Biliyorsunuz daha önceki kapanma da yine 35 gün sürmüştü. O da 2018-2019 döneminde yine Amerikan Başkanı Donald Trump'ın görev yaptığı dönemde gelmişti. Bu kapanmaların tabii uzun sürmesi ne oluyor? Şirketlerin özellikle de Fed'in verilere ulaşmasını engellediği için ne kadar uzun sürerse o kadar sisli, puslu bir ortam yaratıyor. Yani en kısa zamanda açılması lazım. Yani bu Kasım ayında da açılması muhtemel. Çünkü şöyle bir olay var. Bakın bunları da aktarmış olalım. Şimdi normalde biliyorsunuz federal hükümetin kapalı olmasından dolayı birçok kurumda ki işçiler işten çıkarılıyor veya işte ücretsiz izne ayrılıyor. Bakın hava trafik kontrolleri, özellikle havaalanlarındaki hava trafik kontrolleri ve havaalanı görevlilerinin de maaşlarının ödenmemesi nedeniyle bu baskı artacaktır. Çünkü niye? Hava yolları önemli. Binlerce yolcu ne yapıyor? Her gün havaalanlarını kullanarak uçuşlar gerçekleştiriyor. Eğer siz bu hava trafik kontrolleri ve havaalanı görevlilerinin maaşlarını hükümet kapalı olduğundan dolayı ikinci ayında da ödememeye başlarsanız bu sefer ne olur? Burada görevlerini yerine getiremezler ve bu nedenden dolayı da hava yolculuklarında aksamalar çıkar. Bunun sonucunda da işte bir kamuoyu baskısı işte bu ay özellikle Kasım ayı içerisinde bu hükümet kapanmasının üzerine baskı kurabilir. Bu da bir an önce hükümetin açılmasına sebebiyet verebilir. Önemli olaylardan bir tanesi de bakın Amerika'da gıda kuponu ödemeleri var. Yani bu gıda kuponu dediği nedir? Dar gelirli insanlara, maddi durumu yetersiz olan insanlara verilen, yani kredi kartı yerine geçmeyen ama onun gibi işlev gören nakdi olarak para yardımı değil de böyle kuponlar vererek gıda yardımı yapılıyor maddi durumu yetersiz olan insanlara. Tabii şimdi federal hükümet kapalı olduğu için bu da dolayısıyla yapılamıyor. Yapılamadığından dolayı da işte bu da yine bir baskı kuruyor. Yani katalizör görevi görerek yani bu ay içerisinde Amerika'da Kasım ayı içerisinde bu hükümetin açılmasını bekliyoruz. Bunları da belirtmiş olalım. Bakın dün pazartesi günü Amerika'da üretim PMI'yi Ekim ayında Üretim ve yeni siparişlerin hızlanmasıyla yükseldi. Bakın pazartesi günü açıklanan verilerine göre S&P 500 küresel ABD imalat PMI'yi bir önceki ayın 52,2'sinden Ekim ayında 52,5'e yükseldi ve 52,2 olan beklentilerinde birazcık üzerinde geldi üretim PMI'yi. Bakın ISM verileri açıklandı dün yine pazartesi günü Tedarik Yönetimi Enstitüsü tarafından açıklanan verilere göre Eylül ayında 49,1 seviyesinden Ekim ayında 48,7 seviyesine geriledi ve 49,5 olan beklentinin de altında kaldı. Biz bu ISM imalat PMI ile alakalı ne söylemiştik? Burada genelde 50'nin altı kötü olduğunu gösteriyor. Yani 50'nin altındaki bir okuma imalat sektöründe ekonomik daralmaya işaret ediyor. Ekim ayı imalat sektöründe üst üste 8. ay daralma yaşadığını gösteriyor. Şimdi Amerika'da biliyorsunuz enflasyon artıyor. Yani enflasyon zaten hedefleri %2 idi ve bu hedef %3'lerde kaldı gibi. Yani Amerika %3'e razı olduğu gibi enflasyonla alakalı. Bakın bu <clears throat> ISM verisinin 50'nin altında gelmesi de özellikle bu istihdamın sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Zaten Fed Başkanı'nın açıklamalarına baktığımızda faiz indirimlerinden en büyük sebeplerinden bir tanesi de istihdamın kötü gelmesiyle alakalı. Bakın Eylül ayında istihdamdan dolayı biz faiz indirmişlerdi. Yine Ekim ayında istihdamdan dolayı bir faiz indirdi. Aralık ayı içerisinde de büyük ihtimalle Amerika'da bir faiz indirim süreci olacaktır. Ama buradaki Fed Başkanı'nın hani sisli bir havada araba kullanmak tabiriyle biz şunu anlıyoruz. Yani bir an önce bu hükümet, federal hükümetin açılmasını ve verilerin sağlıklı bir şekilde gelmesini istiyor Fed. Biliyorsunuz tabii veriler açıklanmadığı sürece de sağlıklı bir sonuca erişemeyecektir. Dolayısıyla bakın bu şu anda Kasım ayının ortalarına doğru bir açılma federal hükümette gerçekleşse dahi bile biz Ekim ayının verilerini alacağız. Hatta Kasım ayının verileri belki daha da gecikecektir. Yani Kasım ayının verilerine de çok ulaşamayacağız. O yüzden dolayı da yani bir an önce bu şu anda Amerikan devletinin, Amerikan borsalarının en büyük sorunlarından bir tanesi bu federal hükümetin bir an önce açılması. Ben daha önceki videolarımda ne söylemiştim? Yani bu genelde Amerika'da kapanmalara baktığınızda bu kapanmalardan sonra borsalar yukarı yönlü hareket yapıyor demiştik. Tabii buradaki en önemli nokta şuydu. Kapanmanın süresinin uzadığı zaman endekslerde geri çekilmeler olacağıydı. Bakın yine bu özellikle Fed Başkanı'nın birazcık daha şahin konuşması, bu hükümetin kapalı olması da tabii birazcık ortamı geriyor ve endeksleri aşağı yönlü getiriyor. Altın diyelim. Bakın altın onsu 4000 doların altına düştü. Dün de videomda söylemiştim. Bu 4000 dolar seviyelerinde hareket ediyor. 4000 doların altına çıkıyor. Üstüne bakın bir şurada 5 günlük grafiğe baktığımızda bir iniş çıkış sergiliyor. Yani ben altında şunu söylüyorum. Bakın Amerika'da bu hükümet açıldıktan sonra federal hükümet özellikle Fed'in para politikalarında daha gevşemeye gitmesiyle birlikte yani bu altında bir miktar yukarı yönlü hareket olur ama piyasadaki bu likidite sorunu, bakın piyasada bir likidite sorunu var. Yani bir paraya talep yüksek. Yani bu likidite sorununu Fed çözebilmek için piyasalara para sürecektir. Bakın bu Fed'in piyasalara para sürmesiyle birlikte faizleri aşağı yönlü çekmesi ve piyasalara para sürmesiyle istihdamı canlandıracak yeni iş alanları açacaktır. Tabii şimdi böyle bir durumda insanlar altına olan yatırımdan çıkıp dolayısıyla yeni özellikle borsalara ve yatırıma yönelik alanlara yönelecektir. Tabii bu da altında yani bu seviyelerin aşağı doğru gelmesine sebep olacaktır. Yani ben özellikle bu noktalardan işte altın alıp uzun vade tutmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Buralardan da altın alınmasını tavsiye etmiyorum. Yani faiz indirimleri altına bu aralarda yarar ama parasal genişleme işin içerisine girdiği zaman özellikle Fed'in artık piyasalara, hatta biz bakın bazı makalelerde ve şeylerde, sosyal medyalarda okuyoruz. Yani Fed'in el altından bu Amerika'daki birçok bankaya para verdiği de görülüyor. Yani bu olaylarda bize neyi gösteriyor? Fed'in ilerleyen dönemlerde piyasaya para vereceği, yani bu artık piyasaya para süreceğini de biz görüyoruz. Faiz indirimleri de gerçekleşecek. Yani bu noktada insanlar tabii altında aşağı yönlü çekilmeler gerçekleşir. Biz özellikle bu dönemlerde bu noktalardan altın alınmasını tavsiye etmiyoruz. Bakın gümüşe geçelim. Gümüş altına göre biraz daha yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Yani şöyle biliyorsunuz gümüş 54 seviyelerine çıkmıştı. 54,5 seviyelerine çıkmıştı. Bakın 54,5 dolardan özellikle bu zirveden aşağı doğru 45-44 dolarlara kadar gelmişti. Daha sonra yukarı yönlü hareketler gösterdi. Yani altındaki durum gibi. Hani altın 4000 dolara tutunma durumu vardı. Gümüş burada daha bir 48-49 dolara tutunma olayını gerçekleştiriyor. Bakın yine bir aşağı yönlü bir 47-80'lere gelip tekrar 48, 49 bandında tutunuyor. Yani gümüş buralarda tutunursa yani biraz daha yukarı yönlü hareket yapabilir. Gümüş için biraz daha burada olumluyuz. Ama tabii yine dediğim gibi şu noktada buralardan alım önermiyoruz. Çünkü biliyoruz biz şu anda Amerika'da bir hükümet açıldıktan sonra işlerin daha da rayına gireceğinden eminiz. Bakın zaten teknoloji firmalarının çoğunun getirileri de ve ileriye dönük kazançları da bayağı olumlu. Yani bu dönemde Fed de üzerine düşeni yaptıktan sonra Amerikan piyasalarının yukarı yönlü hareket edeceğine ben inanıyorum. Yani son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın bu dönemlerde, yani hükümetin kapalı olduğu bu dönemlerde birçok Amerikan borsalarındaki hisse senedinin özellikle tavan yaptığı bir dönemde biz şunları söylüyoruz. Ne diyoruz? Yani fiyatı bir yıllık ortalama fiyattan olan, yani bu nadir toprak mineralleri şirketi olur, yapay zeka olur, işte drone teknolojisi olur, savunma olur, bu gibi ileriye dönük şirketlerin hisse senetlerinden bir yıllık ortalama seviyelerinden alıp aşağı ve yukarı yönlü hareketlerine göre al-sat yaparak en azından bu hükümet kapanması geçene kadar olan sürede ve bu endekslerin çok şişmiş olduğu bir dönemde böyle hareketler yaparak bir miktar para kazanabilirsiniz. Tabii hükümet açıldıktan sonra Fed faizle alakalı görüşlerini bildirdikten sonra özellikle bu dönemde bizim de S&P 500 olsun, altın olsun, gümüş olsun, bunlarla alakalı ki hedeflerimizi sizlere söyleyeceğiz ve o zaman gerek uzun vade gerek kısa vade pozisyonlarımızı sizlerle buradan paylaşacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.